Selam. Ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım baba, oturuyoruz, televizyon izliyoruz.
Berat ne yapıyorsun? Benim elimde ses çıkaran bir şey var.
Evet, alkış sesleri geliyor baba.
Alkış sesleri geliyor elimden değil mi? Alperen amca size bir hediye almış Berat.
Evet, bana aldı.
Sana mı aldı?
Evet.
Sana haber verdi mi bunu alırken?
Vardı bir kere.
Ne almış peki?
Elimde. Televizyonu kapatırsanız vereceğim.
Tamam, kapat Berat.
Hadi bakalım Berat, sallanıyor. Bak bak ses geliyor. Bak bak. Duyuyor musun? Duyuyor musun kameranın arkasında?
Ben gördüm.
Ta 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 tam. Al bakalım. Bak bakalım bir neymiş? Niye ses çıkarıyormuş o? Salla bakayım. Aa, arkadaş ya.
Aa, basket atınca ses çıkarıyor.
Arkadaşlar bakın Alperen amca Berat'a ne almış? Basket atınca ses çıkarıyor bu pota. Bir dakika, öyle değil öyle değil. Sallayacaksın, potadan düşecek, ses çıkacak.
Ya ama ben onu yapamıyorum ki.
Yap bakayım. İşte yapıyorsun. Bak geçti potadan. Potadan geçmeden ses çıkmıyor. Tutuyorsun ya böyle. Burada pota var. Altta da top var. Hop. Geçmedi. Hop. Yine geçmedi.
Ben deneyeyim mi baba?
Hop. Aa, geçti, gördün mü?
Bir de ben deneyeyim mi?
Bir de Buğra abi denesin Berat.
Ben deneyeceğim.
Heh, tutuyorsun öyle. Hop. Bir daha salla. Hop. Gördün mü? Aferin sana Berat. Yavaş yavaş sakin yapacaksın, sakin. Berat bir de Buğra abi denesin bakalım. Buğra abi de at bakayım basket bir tane. Hop.
Attım.
Vay, bir tane daha. Bir tane daha.
Ben at.
Hop.
Bir dakika.
Çok güzel bir şeymiş bu, ışıklı. Alkış çalıyor, ıslık çalıyor.
Ama zor biraz.
Zor mu? Ver bakayım bana bir. Şimdi ben bir deneyeyim bir tane. Bak şimdi Berat nasıl yapacağım bak.
Ben de deneyeceğim. Önce ben.
Önce sen dene bakayım Berat. Aman Berat sen haşatını çıkardın <laughs> onun ya.
Attı ama.
Ama attı Berat. Bak bu böyle oluyor bak. Bırak o benim. Bırak bırak.
Hayır benim.
<laughs> Dur Berat yapsın abisi. Hop. 1, 2, dur. 3 kere de yapamazsam Buğra abi vereceğim. Hop. Aa, yapamadım. Al bakayım Buğra abi.
Ver bakalım.
Sen dene bakayım. Çok güzel bir şey bu. Aa, attın.
Attım.
Bir dakika bir dakika, ver bana. Ver ver ver.
Hayır, bana ver bana.
Işıkları söndür. Bak gördün mü nasıl oluyor? Bir daha yap. Ama ne güzel yanıyor. Sihirli küp bu. Sihirli küre küre. Alaaddin'in sihirli lambasına benziyor. Berat onu okşa böyle, tamam mı? Okşa okşa şeyde. Ne diyordu Alaaddin sihirli lambasında?
Bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Cin bana şeyi getirdi.
3 dilek hakkı var.
3 dilek hakkı var.
Evet.
1. Saat boyama. 2.
Saklambaç oynama.
Saklambaç oynama. 3.
Üçte kıyırım.
Körebe oynama.
Tamam.
Tamam. Hadi bakalım bir yapalım bakalım. Ver bakayım.
Bir tane ben yapacağım.
Yap bakayım. Aa, hangisi olsun Berat?
Körebe.
Körebe mi? Hadi körebe oynayalım. Buğra abi körebe maskesini getir bakalım.
Hadi oynayalım. Tamam.
Hadi nerede kaldınız? Berat, Buğra. Hah, Berat geldi. Buğra bu tarafa dön. Gel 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 gel.
Önce ben. Önce ben.
<laughs> Tamam.
Abi.
Önce Berat körebe olacak. O zaman biz arkadaşlar okey bay bay yapalım, körebe oynayalım. Berat arkadaşlar okey.
Tamam olur. Yok baba, biraz sonra da çekeyim.
Bunun videosunu da çekeceğiz şimdi o zaman.
O zaman okey, bay bay.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Bu videomuza kocaman like istiyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Kendinize çok iyi bakın.
Ya bir dur Buğra. Instagram sayfasından da bizi takip etmeyi unutmayın. Berat'ın abisi Instagram sayfası.
Evet.
Berat körebe oldu. Berat bu tarafa gel. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Bu.